Çünkü mal mülk bir gün gerekeceği endişesiyle alıkonulup sakladığımız şeylerden başka nedir? Veririm ama sadece hak edenlere dersiniz sık sık. Ne meyve bahçenizdeki ağaçlar böyle der ne de çayırlarınızdaki sürüler. Onlar yaşayabilmek için verir. Çünkü vermekten kaçınmak yok olmaktır. Güzellik şafakla birlikte yükselecek doğudan. Acınız idrakinizi saran kabuğun kırılmasıdır. Kederli olduğunuz zaman yine yüreğinize bakın, göreceksiniz. Aslında bir zamanlar neşe kaynağınız olan için ağlamaktasınız. Çocuklarınızın kahkahaları dereler, gençlerinizin özlemleri ırmaklar halinde aktı benim sessizliğime. Şafak vakti ardında tarlalardaki çiğden başka bir şey bırakmadan dağılan pus, yükselip bulut olur, yağmur olup yağar sonra. Ben de çok farklı olmadım pustan. Bu hep böyledir. Sevgi kendi derinliğini bilmez ayrılık vakti gelip çatana kadar. Ya sabanını karığın ortasına bırakana ya da üzüm cenderesinin çarkını durdurana vereceğim nedir? Yemişlerini delip onları verebileceğim yüklü bir ağaç mı olacak yüreğim? Ve arzularım bir pınar olup akacak mı çanaklarını doldurabileceğim? Bir harp mıyım ben kadir olanın elini dokundurabileceği, bir ney miyim yoksa nefesini üfleyebileceği? Yazılanı silecek olan sadece alın terimizdir. Çünkü onun ruhu sizin kalbinizin gerçeğini saklayacaktır. Tıpkı kadeh boşalıp rengi unutulsa bile şarabın tadının ağızda kalması gibi. Bir adam bir düş gördü ve uyandığında yorumcuya giderek düşünü kendisi için yorumlamasını istedi. Yorumcu adama dedi ki, bana uyanıklığında gördüğün düşlerle gel ki anlamlarını sana söyleyebileyim. Ama uykunun düşleri ne benim bilgeliğime aittir ne de senin imgelemine. Aşk size işmar ettiğinizde izleyin onu ve sizinle konuştuğunda da inanın ona. Fakat fazla özleyenin az özleyene ne sebepten yavaşsın ve mütereddit demesine izin vermeyin. Zira hakiki iyi üryan olana elbisen nerede diye sormaz ve de evsize evinin başına ne geldi diye sormaz.
Zira sizler, özgürlük arayışı tutkusu sizin için bir koşum haline geldiğinde ve özgürlükten bir hedef, tatmin olarak bahsetmeye son verdiğinizde ancak özgür olabilirsiniz. Bir hata işleyen biri hakkında sizden biri değil, aksine size yabancı ve dünyanıza davetsiz misafir olarak giren biriymiş gibi konuştuğunuzu işittim nice kez. Fakat ben derim ki, kutlu ve dürüst olan nasıl her birinizin içindeki en yükseğin ötesine yükselemezse, aynen şerir ve zayıf olan da içinizdeki en aşağıdan daha aşağıya gidemez. Ve nasıl tek bir yaprak bütün bir ağacın sessiz bilgisi olmadan sararmazsa, aynen hata işleyen de hepinizin gizli iradeleri olmaksızın hata işleyemez. Bir kafile misali birlikte yürürsünüz. Ve pazar yerini terk etmeden önce yoluna boş ellerle giden hiç kimsenin kalmadığından emin olun. Çalışmak, görülebilir kılınmış aşktır. Ve eğer sizler aşkla değil de aksine sadece kerhen çalışabiliyorsanız evla olan işinizi bırakmanız ve mabedin kapısına oturmanız ve neşeyle çalışanların sadakalarını almanızdır. Zira bir ekmeği lakaytlıkla pişirirseniz, bir insanın açlığının ancak yarısını doyuran acı bir ekmek pişirirsiniz. Bir hayvan boğazladığınızda ona yüreğinizden deyin: seni katleden aynı kuvvet tarafından ben de katledileceğim ve ben de tüketileceğim. Zira seni benim elime teslim eden kanun beni de daha kudretli bir ele teslim edecek. Çünkü hakikatte hayattır hayata veren. Oysa siz, kendilerinin veren olduğunu farz edenler, sizler sadece birer şahitsiniz. Fenerimi kaldırışımda gerçekten bir onur varsa onun içinde yanan benim alevim değil. Ne yazık ki geyikler kaplumbağalara çevikliği öğretemezler. İnsanın ihtiyaçları değişir ama sevgisi değil, ne de sevgisinin ihtiyaçlarını tatmin etmesi gerektiği arzusu. Ve aşkın seyrini yönlendirebileceğinizi düşünmeyin. Zira sizi layık bulursa şayet, aşk sizin seyrinizi yönlendirir. Şarkı söyleyin, dans edin, eğlenin birlikte. Ama ikinizin de birer yalnız olduğunu unutmayın. Çünkü lavtadan dağılan müzik aynı ama nameleri çıkaran teller ayrıdır.
Geceler ne denli sıcak olursa olsun gidememek donmak demektir. Çocuklar sizlerin yanındadırlar ama sizlerin malı değildirler. Onlara sevginizi verebilirsiniz ama düşüncelerinizi asla. Ve yüreğinize gömdüğünüz sevgili için iyi bir şeyler dileyip yatın. Dudaklarınızda onu yücelten bir şarkı olsun. Başınıza tacı oturtacak olan, sizi çarmıha gerecek olan da sevgidir. Sonra El Mitra, bize aşktan söz et dedi. El Mustafa da başını kaldırdı. Halka baktı ve o anda halkın üzerine bir sükunet çöktü. El Mustafa gür bir sesle dedi ki, aşk sizi çağırdığı zaman onu izleyin. Yolları zorlu ve dik olsa da. Aramızdan birileri mürekkep, birileri de kağıt gibidir. Birilerinin siyahlığı olmasa öbürleri dilsiz olurdu. Birilerinin de beyazlığı olmasa öbürleri kör olurdu. İnsanın düşlediği şey ile gerçekleştirdiği şey arasında ancak kendi engin arzusuyla aşabileceği bir mesafe vardır. Acılarınızın çoğu kendi seçiminizdir. Acı, içinizdeki hekimin hasta nefsinizi sağaltmakta kullandığı acı iksirdir. Hayatı çalışmak yoluyla sevmek, hayatın en derin sırrına ermek demektir. Fakat eğer ıstırap çekerken doğduğunuz güne lanet edip bedeninizin yükünü taşımayı alnınızın kara yazısı sayıyorsanız, o zaman size cevabım şudur. Yazılanı silecek olan sadece alın terinizdir. Gece oldu mu pişmanlık çağrılmadan çıkagelir ve insanlar derin uykularından uyanıp kendilerine baksınlar ister. Suçluya cezasını verecek olan kimse, suçun işlenmesine sebep olan kimsenin de yüreğine baksın. Ve her biriniz Tanrı'nın bilgisinde tek tek yer aldığınız içindir ki, her biriniz Tanrı'yı kavramakta ve yeryüzünü anlamakta tek başınasınızdır. Izdırabınızın çoğu kendi tercihinizdir. Çünkü gerçekten iyi olan ne çıplak birine neden elbisen yok diye sorar, ne de evsiz olana evine ne oldu der.